Türkiye'nin uzaya çıkan ilk astronotu Alper Gezeravcı dünyaya dönüyor. Dragon kapsülü Uluslararası Uzay İstasyonu'ndan Türkiye saatiyle on yedi yirmide ayrıldı. Dönüş yolculuğunun yaklaşık kırk sekiz saat, yani iki gün sürmesi bekleniyor.
Separate, begin to separate Dragon from the space station as we see those thrusters firing.
Uzay görevi işte bu görüntülerle sona erdi. Dragon kapsülü saat on yedi yirmide Uluslararası Uzay İstasyonu'ndan ayrıldı.
Separation was confirmed at eight twenty A M Central, six twenty A M Pacific.
Alper Gezeravcı'nın dünyaya dönüş yolculuğu başladı.
Biraz önce ilk ayrılma ateşlemesinde
Türkiye'nin uzaya çıkan ilk astronotu Gezeravcı'yı uzaya taşıyan Falcon dokuz roketi on dokuz Ocak'ta Amerika Birleşik Devletleri'nin Florida eyaletindeki Kennedy Uzay Merkezi'nden fırlatılmıştı. Gezeravcı Uluslararası Uzay İstasyonu'nda on sekiz gün kaldı. Bu süre içerisinde on üç deneye imza attı.
Bundan sonraki yolumuz tüm milletimize hayırlı uğurlu olsun.
Üç kez ertelenen ve bugün başlayan dönüş yolculuğunun yaklaşık kırk sekiz saat sürmesi bekleniyor. Atmosfere girişinin ardından sürtünmenin etkisiyle yavaşlayacak olan Dragon kapsülü paraşütlerin açılmasının ardından iniş yapacak. İnişin Cuma günü Türkiye saatiyle on altı otuzda Florida açıklarına gerçekleştirilmesi planlanıyor.
Florida'nın birazcık açığında bulunan Daytona'ya iniş gerçekleşecek.
Site here to join Michael Lopez Alegria.
Hava durumunun orada iyi olduğu, inişin gerçekleştirileceği zamanda da iyi olacağını bekledikleri SpaceX tarafından aktarıldı.
Teknoloji Bakanı Fatih Kacır da o anları sosyal medya hesabından "Adam dönüyor" notuyla paylaştı. Gezeravcı prosedür gereği dünyaya döner dönmez karantinaya alınacak ve karantina sonrası NASA'da sağlık kontrolünden geçirilecek.